Ve Tabipler Birliği'nin düzenlediği bir barış yürüyüşü, barış toplantısı için Sıhhiye Meydanı'nda bir toplantı ve yürüyüş planlanmıştı. Ankara dışından geleceklerin de organizasyona katılacakların buluşma yeri olarak belirlenmiş. Hedefi neydi? Amacına ulaştı mı? Bu saldırıya nasıl cevap verilmeli efendim?
Evet. Gerçekten bu çok üzücü bir olay ve Türkiye'nin tarihinde de bu kadar fazla ölümlü bir terör olayı son zamanlarda hiç yaşanmadı. O bakımdan çok vahim. Bu nedenledir ki de ulusal yas ilan edildi. 3 günlük bir ulusal yas ilan edildi. Şimdi buradaki hedef Türkiye'dir. Başka hiçbir hedefi aramamak lazım. Yani o barış toplantısıydı. Orada değişik sivil toplum örgütlerinin temsilcileri vardı. Acaba hedef bunlar mıydı? Hayır. Bunun hedefi Türkiye'dir ve topyekün bütün Türk vatandaşlarıdır. Bu bir terör saldırısıdır. Yani bunu ama içinde şu var, bu var vesaire diye böyle bakmak doğru bir şey değil bir kere. Yani bunu gayet açık ve net ortaya koymamız lazım. Bu niye yapılıyor? Bu dünyadaki son 8-10 yıllık gelişmeleri, yani Afrika'nın kuzeyinden başlayan ve bölgedeki bütün huzursuzlukları göz önüne alarak değerlendirilmesi gereken bir konu bu. Yani Afrika'da Arap Baharı diye başlayan, sonra çoğu ülkede hüsrana dönen olaylar, Ukrayna'daki olaylar, hatta Gürcistan dahil, yani 21. yüzyılın başından itibaren olan gelişmeleri görüp bu değerlendirmeyi ona göre yapmak lazım. Türkiye bölgesinde lider ve önemli ülkelerden biridir. Türkiye ekonomide dünyada 17. büyük ekonomidir ve bütün bunların çekemeyenler, bütün bunlardan rahatsızlık duyanlar bu işin içinde olabilirler. O bakımdan oradaki canlı bombaların kimliği, kişiliği tabii nasıl olduğunu anlamak bakımından mühimdir. Ama bu bir Bugüne kadar mücadele ettiğimiz terör örgütlerinin kabiliyet ve kapasitesinin üzerinde planlanmıştır. Bir kere canlı bomba varsayımına baktığımızda kişinin kendisi patlayıcıyı hareketlendirdiği varsayılır. 3 saniye arayla ikinci şahısın kendini böyle bir şeyde patlatmak için neyse düğme, mekanizma ellemesi mümkün değil. Yani refleks olarak bir patlama oldu. Siz bu patlamanın olacağını bilseniz dahi kafanızı çevirseniz, oradan kafanızı geriye çevirseniz 3 saniyeden fazla sürer. Şimdi demek ki bir, ikincisi maksimum zayiat verdirilmek için de planlanmış gibi ikisi birbirinden belli aralarda. Tesadüfen o kalabalıkta eğer şahıslar patlayıcı ile orada dolaşıyor olsalar birbirlerine yakın da olabilir. Bu bir tesadüf müdür acaba? O kadar alanın iki tarafında olması, bunlara da bakmak lazım. Bu bakımdan bu olay çok kısa zamanda arkasındakilerle ortaya çıkabilecek bir olay değil. Çok ince, çok kritik ve çok hassas değerlendirmelerin yapılması lazım. Ama kim oradaki canlı bombalar kimlerdi? Onları güvenlik güçlerimiz çok kısa zamanda neticelendirir. Yani o canlı bomba olabilecek insanlar, fanatiklerin zaten kayıtları vardır, şeyi vardır. Onların üzerinden gider ama Türkiye'yi etkilemedi, bunu demek mümkün değil. Hepimiz etkilendik. Üzücü bir olay ve Türkiye'ye karşı yapılmış bir olay. Daha da önemlisi Türkiye'nin başkentinde yapılmış bir olay. Şimdi buradan tabii iki günlük tartışmalara dönecek olursak, olayda ihmal var mı? Şu anda bu çok yönlü olarak araştırılıyor ama bu konuda orada bir güvenlik tedbirinin alınmaması bir zafiyet değildir. Bir an için düşününüz ki orada miting yapılacak alandan 2-3 kilometre uzakta, orada sadece insanlar otobüslerden, trenden, kitle taşıma araçlarından inip oradan meydana doğru hareket ediyorlar. Orada gardan gelip başka işler için şehre giden insanlar da var. Başka maksatlarla gelip geçenler de var.
Nasıl bir güvenlik tedbiri alabilirsiniz? Sadece devlet miting alanına giriş ve çıkışları kontrol edebilir. Yoksa onun haricindeki yollarda serbest dolaşım her zaman olduğu gibi yapılıyordu. Yani şimdi son 1-2 günlük ben televizyondaki konuşmalara bakıyorum. Orada hiç kimse yoktu güvenlik güçleri diye ısrarla altını çizerek bazıları söylüyor. <laughs> Peki güvenlik güçleri olsaydı o zaman da burada bu güvenlik güçlerinin işi ne diye tepki olacaktı. Belki de ondan sebep itiş kakış olacaktı. Yani tren garının karşısındaki alan hem serbest trafiğin aktığı hem de miting alanına giriş yapacak olan grupların toparlanıp oradan yürüyüşe geçtikleri bir alan. Ama bütün bunlara rağmen tabii ki konu çok yönlü olarak da araştırılıyor.